Evet, sevgili Ebe Gebemiz, ilk trimester nasıl geçti?
Bitti bitti. <laughs> İlk trimester'da en hatırladığım şey halsizlik.
Ben devreye gireceğim arada.
Halsizlikti ya. Yani böyle Aral beni aradığında eşim, "Göze bıraktığım yerde misin?" diye böyle şeyi hatırlıyorum yani. Oturduğum yerden kalkamadığımı. Hatta sana bile evet değil mi?
Ben sizi birkaç gün görmediğimi de hatırlıyorum.
Yani yoktum zaten. Ondan sonra şey de vardı tabii oralarda. Yatıyorum ama mesela işte kalkamıyorsun yerinden. İşte bir şey yapamıyorsun. Oradaki o hani acizlik gibi bir his, böyle bir dalga boyutu geldi ve geçti diyorum oraya ben. Hani şimdi bir dakika yani ben artık hani hiçbir şey yapamıyorum. İstesem kendimi çok zorlasam yaparım bu arada belki. Ama o bana çok şey gibi gelmişti. Yani olan hale çok şefkatsiz bir yaklaşım gibiydi. Yani hani niye kendimi zorlayayım ki? Demek ki bedenimin şu an durmaya, dinlenmeye ihtiyacı var. Hani ay karalar bağladım, niye ben böyleyim gibi bir hal değildi. Bir kere çok şey geldi, zorlandım. Böyle hatta ağladım. O da işte şeydi. Aral'dan bir şey istemek sürekli. Yani birinden bir şey beklemek, o kendi kendine bir şeyleri yapamamak. Aral çok güzel rahatlatmıştı orada beni. İşte şey demişti. Sen çocuğumuzu büyütüyorsun. Ben de bırak sana yardımcı olayım. Orada o birinin beni gözetiyor olması, birinin orada o ihtiyaçlarını karşılarken hani senin yerine düşünmesi ve halletmesi. Orada orası aslında Aral'la ilişkimizde ya evet iyi ki de hani bebek <laughs> yaptık ve iyi ki de hani bu anne baba olarak biziz o demiştim. Babası iyi ki Aral dediğim günlerden <laughs> ilki oydu yani. Çünkü bir şeyler mesela almam gerekiyor ama yok yani kafam çalışmıyordu. Biraz daha bulanıktı değil mi <laughs> Ceylin? Daha bulanık, daha Leyla. Ceylin mesela arkadan takip ediyordu ister istemez yani bir şeyler eksik kalmasın diye. Orayı ofisle ilgili kısmı Ceylin her zaman hallediyordu Aral'la beraber.
O bulanıklık daha çok günlük olan şeylerde, hani yakın vakitte olan şeylerdeki bulanıklıktı.
Aral zaten evin içerisindeki her şeyi hallediyordu. Tabii tabii geçmişe dair her şey çok temiz.
Evet. <laughs>
Hiç unutmanız mümkün değil ama daha böyle hani şimdi bu telefonun hani telefon diyemiyorsun, adını aklına getiremiyorsun. Daha böyle o anlık şeyler unutkanlıklarım vardı. Mesela şeyi hiç unutmuyorum. Güneş kremi alacağım. Alt taraf yani güneş kremi. Seçemedim yani. Hani o kararsızlık, o kararı verememek şey çünkü var içeride. Hani en iyisini alayım bebeğime, en güzeli olsun diyen bir ses de var. Ve karar veremiyorsun. Kendine güven yok orada. Yani karar veremeyeceğimi bir de biliyorum. Bir de ne yazık ki yani bir <laughs> gebenin bunu yaşayabileceğini bildiğim için orada kendime bir yandan arada şey geliyor. Şu an doğru kararlar vermeyeceksin. Karar vermeye çalışma, bekle. O zaman mesela işte yine Aral devreye girdi.
Ayakta durmak daha halsizlikti. Orada daha ailemden de yardım almam gerekti. İşte eve gelen yardımcı abladan yardım almam gerekti. Hani biraz daha nabzım zaten çok yükseliyordu. Çünkü gebeliğin ilk dönemlerinde onu da biliyorum. Hani bir yandan biliyorsun ama bir yandan hiçbir çözümü de yok. Yani nabzım çok artıyordu. İki adım atsam yükseliyordu. Çünkü içimde iki tane kalp var. Normal aslında bunlar.
Siri bile uyarı veriyordu.
Evet, yani hemen bir uyarısı vardı o nabız artışı bile. Hatta işte bir şey sağlık uygulamasında telefonuma şey dedi. Son 12 haftadır her zamankinden daha az hareketiniz var. Hiç unutmayacağım bunu. İşte son 12 haftadır nabzınız dinlenirken ki hali her zamankinden daha yüksek. Böyle şey, hamileyim acaba ondan olabilir mi falan diye böyle uygulamayla bile hani uğraştığımı hatırlıyorum. 12. haftanın o ilk sonunda da 12 haftalarda da hatta işte çok önceden planladığımız bir tatil planı vardı ne yazık ki ve işte 20 bin adım falan atmıştım. Ama bir yerden sonra o uzun adımlardan sonra gerçekten kuyruk sokumu ağrıları, ayak ağrıları çok fazla oluyordu. Ve böyle tamam yani benden buraya kadar deyip ben işte otele gidip dinlenip ondan sonra işte eşim biraz daha tatilinde devam edebiliyordu. Uçağa da bindim mesela ilk trimesterde çok defasında bindim. Zaten doktor randevularına İstanbul'a gidiyordum. Belli bir yerden sonra sürekli oturmak çok zorlamıştı beni ve illaki hani minik minik hareketler etmem gerekiyordu ama full bir şekilde oturtmak olmuyordu. Hemen ağrı yaratıyordu zaten, kalk diyordu. Halsizlik vardı. Bulantılarım zaten vardı. Tiksindiğim yemekler oldu. Tiksindiğim içecekler oldu.
Kokular oldu.
Kokuyla ilgili hala çok da barıştığımızı düşünmüyorum. Parfüm kokularına karşı şu an ekstra hassasım. O zamanlar biraz da yemekler de vardı. Ayakta durmak, kahve kokusu falan, evde şey yani ofiste kahve yapıldığında burada kahve mi yapıldı falan.
Kahve kokusu. Yemek kokusu.
Mesela sinir de vardı bence. Değil mi? Daha sinirliydim. Daha bir agresif böyle bir anda böyle bir yükselmelerim vardı.
Ama sonra kendiniz hemen fark ediyordunuz onu.
Çok komikti ya. Şey gibi böyle iki ayrı <laughs> insan yaşıyor içimde gibi. Hani birisi böyle bir sinirleniyor. <laughs> Ötekisi bak az önce sinirlendin gördüm falan diye. Böyle bir ebe tarafım vardı, bir gebe tarafım vardı aslında.
Ama o sizi yani bize karşı olduğunda mesela bizden tepki almadığınızı, kendinizde kaldığınızda hani kendiniz yükselip kendiniz fark edip duruyordunuz.
Tabii tabii. Zaten Ceylin Aral şeydi artık böyle hani. Hamile bu. <laughs> Bunu kendi haline bırakalım. <laughs> Oralar çok iyi geldi.
Tamam.
Bir anda tabii şaşırdım o tat almalar değişince. Hani kendimde bildiğim bir sürü bildiğim doğru yok olunca. Zaten orada da şey işte devreye girdi. O ebe tarafım. Tamam zaten bunu hayatında ilk defa deneyimleyeceksin. Bir tane bu gebelik olacak. Hani evrimin gebeliği bu. Başka bir gebeliğin farklı olacak. Ve şimdi senin gebeliğinde bunlar ihtiyacınsa o zaman bununla savaşmak yerine ne kadar işte anlaşırsan ve ne kadar bu süreci daha fiziksel olarak da cevap verirsen sana gelene o zaman o kadar daha kolay adapte olacaksınız gibi. Yani orada hiçbir direncim yoktu. Yani zaten çok istediğim bir gebelikti. Ve birazcık böyle tamam bu lazım demek ki bu gebelikte. Yani başıma ne gelecek, benim başıma bu gelmez. Yani bir tarafım hiçbir zaman olmadı. Tamam gelen olursa çözeriz gibi bir hal vardı. Ve hep de aslında öyle oldu.
Duygusu olarak bence çok zor bir süreçten geçtim o dönemde. O da yani sonuçta böyle ilk gebeliğim olsa belki böyle geçmeyecekti, bilmiyorum. Ama ikinci gebelik olması, bir önceki gebeliğin işte sonlandırılmış olması, orada ister istemez bu bebeğin çok sağlıklı olduğuna içten içe inansam da bilsem de yine de böyle yeniden kaybeder miyim? İşte oradaki o bir önceki gebeliğime dair gelen kaygıları görmek ve orada hemen bebekle temasa geçip bu kaygıların hiçbirinin seninle ilgisi yok. Sen keyfine bak, içeride rahat rahat büyü. Bu benim kaygılarım. Yani orada benim de geçmiş deneyimlerimin getirdiği endişeleri görmek, kaygıları görmek, işte ebe olmanın dezavantajı burada mesela başkalarının hikayelerini biliyor olmak, boyut acaba ileri gider mi diye mesela işte bulantı sonsuza kadar mı devam edecek acaba bende de diyen iç seslerimi duymak. Sonra onu hani hep orada şey vardı. Bir şeyler içeriden konuşuyor duygusu olarak da, psikolojik olarak da. Unutkanlıklar da var. Bir diğer yandan da bir zihin de var devrede. Hani bunlar olabilir de diyen işte bir ebe zihni orada. Onun haricinde o zihni bir anda kapılıp giden o ebenin daha kaygılı olabileceği, acaba bu daha mı olur dediğim bir hal vardı. Çok yakın arkadaşım vardı yakın zamanda hamile kalan. Onunla da birazcık konuştuk yani bayağı unutkanım falan. Evet evet zaten bebeğinin de hiçbir ihtiyacı yok, beyni yok. Senin de olmayacak, boş ver falan diye o çok rahatlatıyordu. Yani çevrem burada biraz daha şeyde, küçük bir çevrede bu hamileliği yaşıyor oluyordum ve herkes o süreçte de yani şimdi de ne hissediyorsam duygusal olarak da, fiziksel olarak da, zihinsel olarak da hepsinde daha anlayışlı bir şekilde yaklaşıyorlar. Ben bazen gülüyorum, kim bilir neler yapıyorum ama ben şu an hiç farkında <laughs> değilim diye. Ama onlar kendi aralarında bunu yaşıyorlar. Onlar da sonuçta bir gebeyle beraberler. Hepsinin bir şefkati var ve sonuç itibariyle bunu yaşamamak da elimdeydi. Kendimi bastırabilirdim, görmezden gelebilirdim.
Daha çok işe verebilirdim.
Daha çok işe verebilirdim. Çok da verimli oluyor çünkü insan. Ben ama bunu yapmak istemedim çünkü ne kadar kendimi bastırırsam, yani gebelerimden gördüğüm en çok buydu. Ne kadar kendini bastırıp o duygusallığa, o kırılganlığa, o naifliğe bırakamıyorsa kendini, lohusalıkta gerçekten daha zorlanıyorlar. Doğumda da çok daha zorlandıklarını görüyorum. O yüzden hani orada biraz daha duygularla temasa geçebilmek, yani o anneliğin getirdiği bir kırılganlık tarafı var. Gerçekten sünger bir beyin diyorum oraya. Daha böyle cıvık. O cıvıklık da var ve bazı yerlerde böyle yerine gelen haller de var. Biraz böyle ben yani aslında keyif aldım. Değil mi? Bayağı keyfini çıkardım. Ceylin'e gelip bak böyleymiş biliyor musun derdim yani hep anlatıyordum. Ama ilk trimester bittiğinde yavaş yavaş böyle bebeğin de artık rahmine yerleştiğini biliyorsun. İşte test sonuçları da çıkıyor. Her şey yolunda, bebekle ilgili iyi gidiyor. Hani oralar yine böyle çok daha, evet, daha rahatlıyorsun.
Blue'laşıyor.
Orada sonra o 12 ile sonraki haftalarda işte 12 ile 20'lerde biraz daha şeydi işte. Aa, hamileyim.
Kesin geliyor bu çocuk. Orada da işte bu sefer böyle bir şeyleri yerine koyma ve düzenleme hali vardı. Onu da başka bir videoda anlatıyor oluruz. Görüşmek üzere.